I go la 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 la.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. En iyi 5 Hero ve en kötü 5 Hero serimizin 4. ayağını arkadaşlar Mystic sınıfı oluşturuyor. Yalnız şunu söylemek istiyorum ilk başta. Beni en çok zorlayan sınıf kesinlikle Mystic sınıfı. Yani hero'ların hepsi o kadar kaliteli ki arkadaşlar. Kötü hero'lar sınıfına hani koymak istemediğim hero'ları koymak zorunda kaldım. İlk başta onu söyleyeyim diyorum. Ve ilk 5'ten başlıyorum. İlk 5'ten bir tanesi arkadaşlar yine benim gözümde kesinlikle Doktor Voodoo. Arkadaşlar her yola Doktor Voodoo sizinle gelir. Rakibin yetenek isabetini düşürür. Kendisine sağlık basarak bazı hataları veya bazı olumsuz etkileri, kendi üzerindeki olumsuz etkileri bir nevi tolere eder. Rakibin güç barını bolca yakar ve çok da güzel hasar verir arkadaşlar. Aynı zamanda rakibe zehir verir. Rakibin iyileşmelerini ve takviyelerini de kapatır. Oyunun en kaliteli, en enfes hero'larından bir tanesi. Yani benim ekibimdeki en iyi hero, zaten en şanslı olduğum hero da bu arkadaşlar. Doktor Voodoo kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah birçok kişiye gelir de faydasını görürsünüz diyorum. Doktor Voodoo'dan sonra arkadaşlar yine çok sevdiğim bir hero. Çok çok kaliteli olduğunu düşündüğüm ve oynamaktan keyif aldığım ama ne yazık ki 5 yıldızının bir türlü gelmediği Dormammu arkadaşlar. Kanamaz, zehirlenmez. Güç yakar, rakibi etkisi bırakır, kendisine sağlık basar. Ekstra bir sürü rakibin üzerine zayıflatıcı verir, bozma verir, ağır saldırılarla arkadaşlar güçsüzlükleri oluşturur vesaire. O kadar kaliteli bir hero ki arkadaşlar. Ama işte bana gelmiyor diyorum ve yine Mystic sınıfın en iyi hero'larından biri olarak düşünüyorum Dormammu'yu. Ve Mephisto arkadaşlar, yine Mephisto enfes bir hero. Yakma hero'su olması, tabi yakmaya bağışıklıklı olan hero sayısı çok az olduğu için Mephisto'yu bir tık daha öne çıkartıyor. Aynı zamanda rakibin üzerindeki etkileri kapatması, ruhu sayılarak etki açmasını engellemesi, kendisine sağlık basması gerçekten çok etkili arkadaşlar. Güç barını sonsuz bir şekilde yakabiliyorsunuz eğer kopyaysanız, yani özel saldırınızla arkadaşlar L3 ile beraber. Özel eğer kopyaysanız sürekli yakma açıyorsunuz ve rakibinizin size vurmasını bile bir nevi engellemiş oluyorsunuz. Gerek defansta gerekse saldırıda çok çok etkili bir arkadaşlar Mephisto. Diğer çok kaliteli bir yol arkadaşlar kesinlikle Magik. Az ama öz iş yapanlardan bir tanesi, rakibin üzerindeki tüm takviyeleri etkisi bırakabilir. Rakibin hem gücünü çalar hem de güç kilidi yapar. Aynı zamanda açtığı limbolarla arkadaşlar rakibe enfes hasar verebilir. Yine hem saldırıda hem de defansta kullanılabilen çok çok kaliteli bir hero Magik. Ve Scarlet arkadaşlar oyunda 5 yıldızı olmamasına rağmen el becerisi iyi olan oyuncular için çok kaliteli, çok enfes bir hero. Yapmadığı hemen hemen hiçbir şey yok arkadaşlar.
Özellikle kopya yeteneğiyle beraber tabi aynı zamanda rakibi üzerindeki takviyeleri etkisiz bırakması, kendisine isabet açması, hiddet açması, yenilik açması, rakibinin güç kilidi vermesi, gücünü çalması, iyileşmelerini kapatması vesaire arkadaşlar. Oyunun kesin yani 5 yıldızı olsa oyunun en iyi hero'su derim arkadaşlar bu hero'ya. Scarlet Witch. En iyi 5'ten sonra arkadaşlar en kötü 5'i tanıtayım. Ama dediğim gibi yani bu her hero için üzülerek koyduğumu baştan söylemek istiyorum. Durdurulamaz Colossus bunlardan bir tanesi. Güzel hero ama arkadaşlar yani bu sınıf içerisinde en kötü 5'ten kendisini kurtaramıyor diyorum. Ve diğer bir hero da Juggernaut arkadaşlar. Yine defansta kullanılabilen ortanın üstünde bir hero olmasına rağmen arkadaşlar kendisini en kötü 5'ten kurtaramıyor. Ve Demir Yumruk yine çok güzel bir hero arkadaşlar. Özellikle saldırıda rakibin zırhını kırarak verdiği hasarlar çok üst seviyede. Ama dediğim gibi hani Mystic sınıf o kadar iyi ki arkadaşlar üzülerek koyduğum hero'lardan bir tanesi. Bir diğer hero da arkadaşlar ne yazık ki Guillotine. Ne yazık ki Guillotine'i koyuyorum. Yani üzülerek koyduğum hero'lardan bir tanesi, çok kaliteli bir hero. Ama arkadaşlar Mystic sınıf o kadar iyi ki yine Guillotine'i koymak zorunda kalıyorum. Ve Jane Foster benim hakikaten çok sevdiğim, kopya olsa şu 6 yıldızın 2.35 atacağım dediğim hero. Ama o kadar iyi ki Mystic sınıfı. Ne yazık ki üzülerek koyduğum hero'lardan bir tanesi de Jane Foster. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar Mystic sınıfı hakikaten beni çok zorladı. Yani çok sevdiğim o kadar hero var ki ve o kadar kaliteli hero'lar var ki. Toparlamak gerekirse Doktor Voodoo, Dormammu, Mephisto, Magik ve Scarlet en iyi 5 hero. Durdurulamaz Colossus, Juggernaut, Demir Yumruk, Guillotine ve Jane Foster'da en kötü 5 hero sınıfına koyduk. Sizce arkadaşlar en iyilerden hangisini çıkartıp başka bir hero koyabiliriz? Mesela bir hayalet sürücü, bir sabah yıldızı, Mordo, Hood gibi arkadaşlar, Loki gibi, Doctor Strange gibi hero'ları koyabilir miyiz ilk 5'e? Kimi çıkartabiliriz bu listeden? Veya en kötüler listesinden işte Guillotine'di, Juggernaut'tı, Jane Foster'dı. Kimi çıkartıp yerine başkasını koyabiliriz? Bununla ilgili düşüncelerinizi bizlerle videonun altında yorum olarak paylaşırsanız memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.
I go la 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 la.